Mentalica Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlere işitsel hipersensitivite nedir ve günlük hayatımızı nasıl etkiler bundan bahsedeceğim. İşitsel hipersensitivite 3 çeşitte günlük yaşamda karşımıza çıkmaktadır. İlk çeşidi hiperakuzi. Bazı çocuklarda işitme problemi olmamasına rağmen, kulaklarında bir problem olmamasına rağmen bazı seslere çok fazla tepki verirler. Bazı seslere tahammül edemezler. Bu beynin duysal modülasyon probleminden kaynaklanmaktadır. Mesela çocuğunuzla restorana gittiğinizde tabak, bıçak, çatal seslerinden aşırı rahatsızlık duyabilir, ortamdan uzaklaşmak ve eve dönmek isteyebilir. Elektrik süpürgesi, klima gibi elektronik aletlerin çıkardığı seslere aşırı hassas olabilir ve çok rahatsız olabilir. Çocuklar bu seslere karşı kulaklarını kapatabilir ya da kendilerini bu ortamdan izole edebilirler. Bir diğer işitsel hipersensitivite problemi fonofobi. Fonofobi tipindeki hipersensitivitede kişiler yüksek sesle kendi hoşlarına giden müzikleri ya da sesleri tahammül edebilirler fakat bazı seslere karşı çok hassastırlar. Sadece o an ortamdaki seslerden değil, bir şeyin ses çıkarma ihtimalinden de kaygılanıp rahatsız olurlar. Bir diğer işitsel hipersensitivite türümüz mizofoni. Mizofoni tipi hipersensitivitede aslında sesin şiddeti yüksek ya da alçak olması değil, sesin ne sesi olduğu önemli. Belirli bir sesler alçak bile olsa rahatsızlık duyulur. Hatta sizin duyamayacağınız düzeydeki bir sesi bu kişiler duyup rahatsız olabilirler. Örneğin saatin tik tak sesi ya da birinin yemek yerken ağzını şapırdatması, boğazını temizlemesi, öksürmesi, aksırması gibi seslerden özellikle rahatsız olurlar. İşitsel hipersensitivitesi olan kişilerde genellikle eşikleri düşüktür. İşitsel bir uyaran normal bile olsa eşikleri düşük olduğu için onlar farklı ve fazla algılayabilirler. Sizin duymadığınız bir sesi duyabilirler ve bu sesten rahatsız olabilirler. Kişide duygusal olarak endişe, kızgınlık, kaygı, korku, öfke açığa çıkabilir. Kişi sesi duyduğunda kasları kasılır, gerginlik olur, terlemeye başlar ve kalp atış hızı hızlanır. Bu sese karşı verdikleri davranışsal tepki sosyal hayatlarını etkileyebilir. Bazı çocuklar sesin kaynağından uzaklaşmak isteyebilirler ya da sesi kısmak isteyebilirler, kulaklık takabilirler, ortamdan uzaklaşmak isteyebilirler. Bazı çocuklar da ses kaynağına bağırabilirler ya da bunu eyleme dökebilirler. Mesela arkadaşıyla duran bir çocuğu düşünelim. Arkadaşının istemediği bir ses çıkardığı durumda çocuk kulağını kapatabilir, arkadaşından uzaklaşmak ya da arkadaş grubundan uzaklaşmak isteyebilir.
Ya da sesi çıkaran kişiye bağırabilir ve ona şiddete varacak eylemlerde bulunabilir. Bir başka örnek, mesela dersini dinlemeye çalışan bir çocuk düşünelim. Öğretmeninin sesine odaklanmaya çalışırken dışarıdan kuş sesleri, araba sesleri gelebilir. Biraz ileride oturan bir arkadaşı su içiyor olabilir, diğeri öksürüyor olabilir. Bu tip sesleri aslında bazılarını arka plana atıp öğretmenin sesini ön plana çıkararak öğrenmesi gerekecektir. Ama bu tip çocuklar çevredeki diğer seslere çok fazla odaklandıkları ve bizden daha fazla algıladıkları için öğretmenin sesini duymakta çok zorlanacaklardır. İşitsel hipersensitivitesi olan bir çocuğun öğrenmedeki zorluğunu düşünelim. Yani öğretmene odaklanması ya da bir kursa gittiğinde ya da bir sınav sırasında en ufak bir çıt sesinden ya da saat sesinden ne kadar etkileneceğini düşünelim. O saatin çıtırtısı geçmeden o çocuk o aktiviteye devam edemeyecektir ve bu akademik performansını etkileyecektir. İşitsel hipersensitivitesi olan çocuklara ölçek ve testlerle tanı konulabilmektedir. Ayrıca duyu bütünleme değerlendirmesi ve ardından çizilen tedavi planıyla bu problemi en aza indirgemek mümkündür. İşitsel hipersensitivite problemleri bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda da diğer işitme problemleri neler, bunlardan bahsedeceğim. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.